Cem Küçük, terörist başının açıklamasının içi bomboş. Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan terörist başının açıklamalarını getirmişler. Okuduk ama yeni bir şey yok, içi bomboş. Ne demiş Öcalan bakalım. Orta Doğu ve Türkiye'de yaşanan son gelişmelerin değerlendirildiği görüşmede Öcalan, dayatılan karanlık gelecek senaryolarına karşı pozitif çözüm önerilerini sunmuştur. Düşünceleri ve yaklaşımının genel çerçevesi aşağıdaki gibidir. Türk-Kürt kardeşliğini yeniden güçlendirmek tarihi bir sorumluluk olduğu kadar tüm halklar içinde istikbali geleceğe belirleyici bir önem ve aciliyet kazanmıştır. Sürecin başarısı için Türkiye'deki tüm siyasi çevrelerin dar ve dönemsel hesaplara takılmadan inisiyatif alması, yapıcı davranması ve pozitif katkı sunması elzemdir. Bu katkıların en önemli zeminlerinden biri de şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır. Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler göstermiştir ki dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirilmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır. Bunun ciddiyetiyle doğru orantılı bir çalışmayı başarıya ulaştırmak için muhalefetin de katkı ve önerileri değerlidir. Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Heyet bu yaklaşımımı gerek devletle gerekse siyasi çevrelerle paylaşacaktır. Bunlar ışığında gereken pozitif adımı atmaya ve çağrıyı yapmaya hazırım. Bütün bu çabalarımız ülkeyi hak ettiği düzeye taşıyacak ve aynı zamanda demokratik bir dönüşüm içinde çok kıymetli bir kılavuz olacaktır. Bir kere burada silah bırakın dememiş. PKK kayıtsız şartsız silah bırakmalı. Dağdaki unsurları gelip teslim olmalı. Suriye'nin doğusundakiler için gerekeni Dışişleri Bakanı Hakan Fidan söyledi. Teslim olup silah bırakılırsa gereken olur. Sonra Öcalan meclisi işaret etmiş. Meclis ne yapacak? PKK diye bir örgüt kalmaz, silah bırakır. Tamam, yıllardır emeğimizi, paramızı, insanımızı tüketti PKK. Şimdi Amerika ile bir olmuş sınırımızı tehdit ediyorlar. Ayrıca şehit yakınlarımıza soruldu mu? Onlara siz bu konuda ne düşünüyorsunuz denildi mi? Topluma soruldu mu? Türk halkının onayını almadan hiçbir şey başarılı olamaz. Birinci çözüm sürecinde toplumun onayı vardı. Bir de bu denensin denildi ama şu an öyle bir hava yok. Topluma danışılmayan böyle kritik olaylar geri döner. Zaten terör içeride bitmiş, başarı elde edilmiş. Türk devleti YPG'ye son uyarıyı veriyor. Kalkıp PKK'ya nefes olacak yeni bir süreci kimse kabul etmez. Terörist başı daha net konuşmalıydı. İçi bomboş açıklamalarla bu olmaz. Türk-Kürt kardeşliğini bu ülkede kimse bozamaz. PKK başaramadı bunu. Bence enerjimizi daha önemli konulara ayıralım. Denenip sonuç alınamamış meselelerle vakit kaybetmeye gerek yok. Cem Küçük, Türkiye.
Abdülkadir Selvi, Öcalan'ın çağrısı ne kadar etkili olacak? Öcalan'ın silahlı mücadele dönemi bittiğini, siyasi mücadele sürecinin başladığını ilan ettiği 21 Mart 2015 tarihindeki Diyarbakır'daki Nevruz kutlamalarındaydım. Öcalan'ın mektubunu Pervin Buldan Kürtçe olarak, Sırrı Süreyya Önder ise Türkçe olarak okumuştu. Öcalan, PKK'nın Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı yaklaşık 40 yıldır yürüttüğü silahlı mücadeleyi sonlandırmak ve yeni dönemin ruhuna uymak için bir kongre yapmasını gerekli ve tarihi görmekteyim, kongremiz toplanıp yeni bir kongre başlatmalı demişti. Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan yine tarihi bir rol üstlendiler. İmralı'dan Öcalan'ın Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim mesajını getirdiler. 1. Güvenilir olmak. Yeni döneme ilişkin değerlendirmelere geçmeden önce bu tür süreçlerde neden Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan tercih ediliyor sorusuna değinmek istiyorum. Bu tür arabuluculuklarda güvenilir olmak önemlidir. Tüm tarafların üzerinde ittifak ettiği isim olmak değerlidir. Verilen, alınan, götürülen, getirilen mesajları doğru taşımak birinci şarttır. Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan bunları yapıyorlar. Ayrıca bu iki isim geçmiş süreçlerin de hem hafızası hem de kapalı kutusu. 2. Suriye gerçekliği. Öcalan'ın cezaevinde olmasına rağmen uluslararası konjonktürü iyi takip ediyor. Mektubundaki Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler göstermiştir ki, dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirilmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır. Bunun ciddiyetiyle doğru orantılı bir çalışmayı başarıya ulaştırmak için muhalefetinde katkı ve önerileri değerlidir. Vurgusu önemli. 3. Meclis zemini. Geçmişteki çözüm süreçlerine CHP katkı vermemişti, ancak bu rolünü perdelemek için çözümün yeri meclis tezini ortaya atmıştı. 22 Ekim'de Bahçeli'nin yaptığı açıklamada meclis vurgusu vardı. Bahçeli, şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa, gelsin DEM Parti grup toplantısında konuşsun, terörün bittiğini, örgütün lağvedildiğini açıklasın diye çağrı yapmıştı. Öcalan da siyasi partilere çağrısında meclis vurgusu yapıyor. Sürecin başarısı için Türkiye'deki tüm siyasi partilerin dar ve dönemsel hesaplara takılmadan inisiyatif alması, yapıcı davranması ve pozitif katkı sunması elzemdir. Bu katkıların en önemli zeminlerinden biri de şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır diyor. 4. Liderleri ziyaret. Öcalan'la görüşmeden sonra Pervin Buldan bu yönde bir açıklama yaptı. Yılbaşı ertesi siyasi partilerden randevu talep edeceğiz. Biz görüşmelerimizi gerçekleştirdikten sonra muhtemelen kısa bir süre sonra tekrar İmralı'ya gideceğiz dedi. 5. DEM Parti ne yapacak? Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan'ın öncelikle kendi partileri DEM'le görüşmeleri gerekiyor. Çünkü Öcalan yeğeni Ömer Öcalan'la mesaj gönderdiğinde DEM Parti, Kandil'in yanında yer aldı. O zaman meğer PKK değil, Kandil silah bırakmak istemiyormuş diye eleştirmiştim. 22 Ekim'den sonra başta Suriye'de olmak üzere yeni güç dengeleri ortaya çıktı. Öcalan inisiyatif almak için ikinci kez hamle yaparken bakalım DEM Parti nerede yer alacak? 6. Kandil ne yapacak? Öcalan'ın çözüm sürecinde inisiyatif alma çabalarına karşın Kandil silah bırakmamakta direndi. Bir örgüt liderinin hayat sigortası örgütünün sözünü dinlemesidir. Kandil her defasında Öcalan'ın hamlelerini boşa çıkardı. Kitlelerin karşısında İmralı'nın iradesi irademizdir demesine rağmen Öcalan'ı diri diri İmralı'ya gömecek kararlar aldı. Bakalım Devlet Bahçeli'nin umut hakkından söz ettiği bir dönemde Kandil yine Öcalan'ın silah bırakma teklifini reddedecek mi? 7. Suriye konjonktürü. Geçmişteki çözüm sürecinde Öcalan 3 merkeze bir mektup göndermişti. Biri Kandil, biri HDP, diğeri Avrupa'daki PKK yapılanmasıydı. Kandil o zaman Öcalan'a Suriye'de yeni bir konjonktür ortaya çıktı, cezaevinde olduğun için bunun farkında değilsin ama yeni konjonktür bize tarihi fırsatlar sunuyor diye cevap vermişti. 8. Konjonktür değişti. Mektubun çerçevesini PKK ile irtibatlı olan CIA ekibi belirlemişti. Suriye'de size devlet kurduracağız diye söz vermişlerdi. Pentagon ve CENTCOM PKK-YPG'yi desteklediler. Amerikan devletinin bütçesinden her yıl 200 milyon dolar ayırdılar. Binlerce tır silahla Suriye'nin petrol gelirlerini PKK-YPG'ye bağladılar. Ama başaramadılar çünkü yeni bir Suriye gerçekliği var. 9. Suriye'de sıkıştılar. Suriye'de sıkıştılar. PKK-YPG liderleri terörist başı Mazlum Abdi de Türkiye ile ilişkilerini düzeltmesi için Rusya'ya çağrı yapıyor. Sınırlarımızı Şam hükümetine teslim etmeye hazırız diyor. Silahları bırakıp yeni Suriye'nin yapılanmasında rol almak istediklerini söylüyor. Amerika, Rusya, Esed rejimi ve İran'ın desteği PKK'ya Suriye'de bir uydu devlet kurmaya yetmedi. Mazlum Abdi de Türkiye gerçeğiyle yüz yüze kaldı. Yeni Suriye ve yeni Türkiye denklemi onları zorluyor. Ayrıca Suriye'deki bu konjonktür bu kez Öcalan'ın çağrısını güçlendirici bir etkiye sahip. Bakalım Kandil bu kez ne yapacak? 10. Çözüm süreci tecrübesi. Çözüm sürecinde yaşananlar nedeniyle sütten ağzımız yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Öcalan'ın çağrısı ortada. Eğer Kandil bunu da reddederse Öcalan ne diyecek merak ediyorum. Öcalan bu kez PKK'nın kurucu lideri olarak örgütü lağvediyorum der mi merak ediyorum.
Kongre tarihi önermişti. Öcalan'ın 21 Mart 2015 tarihinde Diyarbakır Meydanı'nda okunan mektubunda Kandil'in baskısıyla bir bölüm çıkarılmıştı. Çıkarılan bölümde Öcalan, 15 Nisan 2015 tarihinde PKK Kongresi'nin toplanması yönünde çağrı yapıyordu. Tabii PKK ne kongre topladı ne de Öcalan'ın çağrısını dikkate aldılar. 8 Ağustos 2015 tarihinde Hendek Savaşlarını başlatıp ülkeyi yangın yerine çevirdiler. 11. Konjonktür aleyhlerine döndü. Bırakın 10 yıl önceyi, 10 gün öncesine göre uluslararası konjonktür çok değişmiş durumda. Yeni bir Suriye gerçekliği var ve artık rüzgar Türkiye lehine esiyor. Başarısız olan çözüm süreci askeri vesayetin olduğu, FETÖ yapılanmasının süreçleri sabote ettiği bir dönemdi. Ama o dönem sona erdi, eski Türkiye değil. PKK-YPG'nin Suriye'de sırtını dayadığı Baas rejimi çöktü. Esed kaçtı, İran ve Rusya devre dışı. Amerika'nın gücü sınırlandı. Yeni Suriye gerçekliğinde PKK-YPG'ye silah bırakma çağrısı yapan Colani ve çok güçlü bir Erdoğan var. Trump'ın dediği gibi Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin elinde. PKK Türkiye'de eylem yapma kapasitesini kaybetti. Suriye'de ise ayağının altındaki halı çekiliyor. Uluslararası konjonktür Türkiye'nin lehine, PKK'nın aleyhine, Bahçeli'nin çağrısıyla başlayıp Öcalan'ın katkısıyla şekillenen süreç, Kandil için tünelden önceki son çıkış olabilir. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.